Herkese merhaba, ben Zeynep. Hobisever YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tığ işi yapımı oldukça kolay saç bandı yapımını anlatacağım. Kullanmış olduğum iplik şöyle göstermek istiyorum. Bebek örgü ipliklerinden kullanıyorum. Yine tığ numarası olarak ise üç milim bir tığ kullanıyorum. Şimdi hemen kolay modelimizin anlatımına başlayalım. Evet, bismillah diyelim ve başlayalım. İpimi kapattıktan sonra bir tane zincir yapıyorum. Ve ipimi uzatarak bu zincirin içerisinden üç kere ilmek çıkartıyorum. Hepsini tek seferde kapatıp bir tane zincirimi yaptım. Tekrar ipimi uzattım. Şimdi bu boşluktan tekrar bir fıstık daha yapıyorum. Ve hepsini tek seferde kapattım. Bu şekilde uç uca iki tane fıstığımızı yaptık. Şimdi zincirlerimi yapmaya başlıyorum. Bu şekilde otuz tane zincir yapıyorum. Evet, ben zincirlerimi yaptım. Ee, burada sizler istediğiniz uzunluğa gelene kadar zincirlerinizi yapmaya devam edebilirsiniz. Daha uzun yapmak isteyip kurdale olarak arkadan bağlamak isterseniz o şekilde ayarlama yapabilirsiniz. Ee, yapacağınız yaş gruplarına göre de yine biraz daha artırmanız gerekebilir. Şimdi üç tane zincir yapıyorum ve dördüncü zincirin içerisine batarak bir tane sık iğne yapıyorum. dört zincir ve çeviriyorum. Burada küçük bir boşluk oluşturdum. Üzerine aldım. Şimdi bu boşluğumun içerisine batıyorum ve ilmek çıkartıyorum. Toplamda sekiz tane ilmek çıkartalım. Şöyle sekiz tane olduktan sonra ikişer ikişer çıkartarak son noktaya kadar ilerleyelim. Ve son iki ilmeğimi de yine tek seferde çıkartıyorum. dokuz adımda bitirdim. Tekrar dört zincir ve çeviriyorum. Yine üstüne aldım. Buradaki zincir boşluğumdan yine sekiz tane ilmek çıkartıyorum.
Aynı şekilde yine ilmeklerimi dokuz adımda çıkartıp bitiriyorum. İkişer ikişer çıkartalım. Evet. İkinci desenimi de hazırlamış oldum. Aynen devam ediyorum. dört tane zincir çeviriyorum ve buradaki boşluktan sekiz tane ilmek çıkartıyorum. Ve dokuz adımda ilmeklerimi çıkartıyorum. Evet. Desenimiz artık bu şekilde devam etmekte. Yine dört tane zincir yaparak çeviriyoruz ve yine ilmek çıkartarak devam ediyoruz. Bunu ben devam ettiriyor olacağım. Sizler de yapın. Daha sonra diğer aşamasıyla devam edelim. Evet, ben devam ettirdim. Toplamda on üç tane yaptım. Burada arkadaşlar sizler yapacağınız kişinin kafa ölçüsüne göre burayı devam ettirebilirsiniz. Bu sayı sizin isteğinize bağlı olarak artabilir. Yine zincir sayısı da aynı şekilde artabilir. Ben küçük bir bebek için uyguladığım için küçük hazırladım. Sizler ölçü alarak çocuklarınızın kafasına ya da yetişkin yapıyorsanız ölçü alarak da ilerleyebilirsiniz. Şimdi burada tekrar diğer ucu yapmak için yine otuz tane zincirimizi yapalım. Evet, zincirimizi devam ettirelim. Evet, zincirlerimi hazırladım. Şimdi fıstıklarımızı yapalım. Bir tane zincir yapıyorum ve ipimi uzatarak bu zincirin içerisinden üç tane ilmek çıkartıyorum. Hepsini tek seferde kapattım. Bir tane zincirimi yaptım. Tekrar tepesinden bir fıstık daha yapalım. Bir tane zincir yaptım ve kapattım. Şöyle zincirimi de yaparak ipimi kesiyorum. Şu uçtaki gibi ipimi içine gizliyor olacağım. Ben şöyle tığımı aldım. Şöyle iç kısımdan batarak ipi içeriye gizleyeceğiz.
Evet, saç bandımız hazır. Şöyle bakın. Oldukça da güzel oldu. Yapımı da çok kolay. Ee, burada arkadaşlar şu kısımları istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Yapacağınız yaş grubunun kafa ölçüsüne göre. Yani, e, şu kısımda bağlayacağımızı farz edersek, bakın şu şekilde şöyle bağladığımızı düşünün. Bu küçük bir bebek boyu. E, fakat sizler bunu dediğim gibi şu kısmı artırabilirsiniz. E, yine bu kısmı artırdığınızda bu zincir sayısını da artırın ki daha orantılı bir şekilde, e, bağlanıp kurdale yapılabilsin. Umarım beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. E, yeni videolarda görüşmek ümidiyle daha önce sizlere anlatmış olduğum, e, diğer modellerimi de videomun sonundaki linkten ulaşabilirsiniz. Çok farklı güzel kategorilerde örgülerim mevcut. Yine saç bantlarım, e, var anlattığım, çok beğenilen. Onlara da bakmayı unutmayın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.